Merhabalar, karışık turşu yapacağım. Şöyle kütür kütür malzemelerim lahana, havuç, salatalık. İstediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yeşil domates koymuyorum. Yeşil domates bizde çok gitmiyor. İlk önce şöyle bir lahanamı doğra, doğrayacağım. Üst kısımlarını aldım. Kalan beyaz kısımlarını yapıyorum. Şöyle paketlerdeki gibi kütür kütür bir ev turşusu yapalım. İlk önce doğruyorum lahanamı. Lahanamı doğradım. Şimdi havuçlarımı doğrayacağım. Aparatınız varsa doğrayın, yoksa normal bıçakla da olur. Salatamı doğrayacağım. Bunu bıçakla doğramak istiyorum. Aynı şekil. Hepsini doğradım. Şöyle arkadaşlar, bu benim kendi yaptığım elma sirkesi evden. Yani ev sirkesi. iki bardak koyuyorum. Bu da ikincisi. Bir çay bardağı tuz. Bu tuz, pardon bardak biraz daha normalden biraz daha büyük gördüğünüz gibi. Orta boyda biraz daha üstü. Şöyle ben şu kadar bırakıyorum. Bunu karıştıracağım iyice. Bunu böyle bir akşam bekleteceğim arkadaşlar. Daha kütür kütür oluyor. Suyu dupduru olacak. Bütün turşularımdan çok memnunum. Bu sefer de böyle yapmak istedim. Ara ara gidip gelip karıştırın. İyice suyunu saldıktan sonra bidonumuza koyacağız. Dediğim gibi arada bir karıştırıyoruz. Bir gece bekleteceğim. Yarın bunu bidonuma koyacağım. Evet, bir gündür beklediğim turşum bakın bayağı suyunu saldı. Şimdi böyle biraz nohut, birkaç diş sarımsak kavanozumun altına atıyorum.
Malzemelerimi bidonumun içerisine dolduracağım. Kütür kütür şimdi bile bakın baştan tuzunu, sirkesini aldığı için böyle kütür kütür bir turşu olacak. Artık yumuşama olmaz kesinlikle. Şişeye doldurdum. Dibinde kalan bu suyu da üzerine dökeceğim. Evet, hemen hemen bakın şuraya kadar suyu geldi. Geri kalanı normal içme suyuyla ya da kaynamış, soğutulmuş suyla doldurabilirsiniz. Şöyle sallıyorum, tuzu karışsın. Artık tuzu ilave etmedim. Tam bir çay bardağı. Dediğim gibi benim bardak büyüktü. Dün göstermiştim. Bakın bu dibinde böyle bıraktım. Koymadım tuzu çünkü tadına bakınca yeterli olduğuna karar verdim. Böyle üzerine şimdi kapağını kapatacağım. Ee, serin bir yerde, karanlık olursa da çok daha iyi olur. Ağız tadıyla Allah yemeği nasip etsin deneyenlere arkadaşlar, mutlaka deneyin. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.